Edirne'ye gidelim. Edirne'de de 40 dereceyi bulan hava sıcaklığı buğday hasadını etkiledi sayın seyirciler. Hasada hazır tarlalarda çıkan yangınlar üreticiyi endişelendiriyor. Uzmanlar yangınlara karşı tedbirli olunması uyarısı yapıyor.
Bir yanda sararmış buğday tarlaları, diğer yanda 40 dereceyi bulan kavurucu sıcaklık. Edirne'de buğday hasadı zor şartlara rağmen devam ediyor.
Uzmanlar aşırı sıcaklıklarda hububat hasatı yapılırken yangın çıkma ihtimaline karşı tüm önlemlerin alınması gerektiğini ve dikkatli olunması gerektiğini söylüyor. Özellikle yol kenarındaki tarlalar ise risk grubunda yer alıyor.
Yol kenarında tarlası olan çiftçilerin oraların şöyle bir biçer döver boyunca biçilmesi gerekiyor. Buradan tutuştu, şehir yerleşim yerlerini de tehdit ediyor, ormanlarımızı tehdit ediyor.
Uzmanlara göre öncelikle yapılması gereken insan kaynaklı hataları en aza indirmek.
Tarladaki olan mesela cam artıkları oluyor bazen. Camlar doğal olarak bir mercek etkisi yaratıyor. Çok basit bir ısınmada dahi yangına sebep olabiliyor. İzmarit atma olsun, gerekse efendim egzoz gazlarından, egzozdan çıkan kıvılcımlar, bunlar da sebep oluyor tabii yangınlara.
Trakya'da sıcaklık nedeniyle hasadı henüz başlamayan ayçiçeği de tehdit altında.
Buğdayda zaten bir tatminkar bir verime ulaşmadık. Kalite anlamında da çok sıkıntılar var. Ayçiçeğinde de eğer bu sıcaklar böyle devam ederse sorun yaşayacağımızı düşünüyorum.
Hububat hasadının hafta başına kadar sürmesi bekleniyor.
Efendim.